Here we go.
Yapma. Yapma. Çarpıştılar mı? Bak bir, bir tane abla vardı. Ne oldu? Nereye kayboldu? Bir daha gözükmedi. Gözükmemek üzere. Abi uzaya mı gitti o da şeyle? Alper Gü- Gezen görenle. Abi has muhabbet ediydi. Hadi sonra gittik ya sof şeye o yana da. Dedik ki ben senin ablayı tanıyorum. O sizin şeyiniz mi?
Pozisyon.
Ne oldu? Aha.
Pozisyon hatası.
Enerji aldı geldi. <laughs>
Ha? Ding.
Aha düş. Ay, ay, ay. Abi hakem. Hakem mi bu? Ha bu.
İl temsilcisi.
Ha?
İl temsilcisi.
Öyle mi? Nereli? Buralı mı?
Biz nereli der? Rizeli mi?
Pazar.
Aynen.
Bekle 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 bekle. Hakeme baksana sen.
Ha, kapatılır onu.
Here we go.
Kapatılır onu. Yani şey de olabilir mi? Ha? Dışarıdaki havayı içeri, içeridekini dışarı.
Aferin sana. Takip servis hakkı bak. Bravo yine.
Tamam tamam, yanına mantı da yapacağım sana.
Ha. Ha, olmasa olur desin yani.
Hayır tabii ki de.
Hayır. Aslında var ya işte böyle bir kişi olacak ama oradaki oyunlar da şöyle fark olduğu zaman dışarı çıkan topu alacaksın içeri. Oyun oynayacaksın karşı tarafa var ya ne dalga geçilir biliyor musun? Bu oyun çok güzel bir oyun aslında.
Evet.
Out'a çıkan topu içeri alıp devam edeceksin yani.
Servis.
Hop. Lahana çorbası.
Blok.
on yedi on iki. Onlar şimdi on beş olana kadar biz on dokuz oluruz. Çünkü şöyle bir şey var. Onlar iki alıyor.
Veriyor.
Hayır. iki alıp iki veriyorlar. Yani iki kazandıklarını iki de kaybediyorlar. O durumda ne oluyor?
on dokuz on dört.
on dokuz on dört, yirmi bir on altı, yirmi üç on sekiz, yirmi beş yirmi.
Aynen. beş yirmi.
yirmi olamazlar. Yani öyle gözüküyor şu an. Bu ikili istatistiğe göre. Hatalarını tolere edemiyorlar, tamam mı? Etseler böyle olmayacak. Bizimkiler şu anda şu anda dağınık oynuyorlar hala.
İçeri içeri.
Şimdi bir tane daha alırsalar iki verecekler. Onların iki şey var. Zaten bu takım bu oyunda şey kişisel hata çok olduğunu yeniliyorsun.
Aynen öyle.
Yani başka bir şey değil. Etti iki.
İyi manşet, iyi manşet.
Hadi iyi savunma, iyi manşet al.
Oo. Ortayı hücum geç. Eyvah.
Benim iddia devam ediyor yani bu ara, haberin olsun. Anladın?
Şimdi bir sayı daha mı alacağız?
Ha, alırsak benim iddia devam ediyor. Yoksa yattı.
yirmi olsun da bir yirmi.
Bir anda döner aynen.
Kimi değişeceksin? Ayşe Naz ama yirmi ikide. yirmi ikide.
Doğru mu benim istatistik?
Hazırlan.
E şimdi ne olacak?
Hazırlan.
Ya iki, şu anda biz iki alıp da verebiliriz. Şey modunu aldı da kayıttayken.
Ha.
Mesela şey özelliği var. üç dakika sonrasında komple kilitliyor kendini ama kayda devam ediyor ama. Telefon.
Harbi mi?
Ha. Hani buraya koyayım onu yüzüstü olsun. üç dakika sonra koyduğunu kayıtta. Yani kimse anlamıyor. Tehlike arz ediyor başkanım. Başkanım keyfin yerinde sanki.
Stres değil şu an.
Ama
Henüz maç bitmedi.
maç bitti ya. Şu anda biz keyifleniyoruz ha burada.
Ha geri saya gene. Bir aldı bir verdiler mesela şu anda. Yani şey yapmıyorlar hiçbir zaman hani üç alalım da bir verelim. On, ha hiç yok.
Öyle olsa zaten kazanır direkt bu taraf.
İki, iki settir aynı. O ne olur? Karşıda olur. Sevilay nerede? Aferin. Bana bundan gel.
Here we go.